Suda boğulmada, kurtarmada şunu yapmak lazım. Kişi çırpınıyorsa kişiye yaklaşmamak lazım. Kişiye yabancı bir cisim uzatarak kişiyi kıyıya taşımak lazım.
Sıcak hava nedeniyle serinlemek isteyenler sahillere akın etti. Ancak serinlemek isterken hayatını kaybedenlerin sayısı artıyor.
Denizlerdeki sinsi tehlike, adı çeken akıntı. Denize girdiniz, boğulmak üzeresiniz ve boğulmamak için ne gibi önlemler alınması lazım, nasıl hareket edilmesi lazım? İşte.
Boğulma vakalarının büyük kısmında rip akıntısı etkili oluyor. Peki nasıl?
Denize girmenin yasaklı olduğu bölgelerde denize girmemek lazım. Ya da dibi bataklık olan derelerde, barajlarda serinlemek maksadıyla suya girmemek lazım.
Artan boğulma vakaları endişe yaratıyor. Öyle ki son bir ayda on beş kişi hayatını kaybetti. Uzmanlar ise panik yapmamanın önemini bir kez daha vurguladı.
Kesinlikle ve kesinlikle panik yapmamalı. Bir an evvel kendini kurtarmaya yönelik yüzme taktiklerini kullanarak ve çevreden de can kurtaranlardan da yardım istemesini bilmelidir.
Acil tıp uzmanı Doktor Temel Kılınçlı, boğulan kişiye yardım etmek isteyenlerin ciddi tehlike altında olduğunu vurguladı.
Elimizin ayasını şu parmak ucumuzun noktasına yerleştiriyoruz ve dirsekler düz. doksan derecelik açıyla kaç santim içeriye çökerteceğiz göğüs kafesini? beş altı santim ya da üçte bir.
Uzmanlar boğulma vakalarının en çok rip akıntılarında olduğunu söylüyor.
Denizde rip akıntısı olabilir. Bu rip akıntısına kapılırsanız boğulma tehlikesi vardır ya da dalga boyu çok yüksektir ya da birdenbire deniz derinleşiyordur. otuz kalp masajı, iki suni solunum şeklinde bunu sürdürüyoruz. Ne zamana kadar sürdürelim? Sağlık ekipleri olay yerine gelene kadar ya da biz kurtarıcı tükenip bitene kadar ya da hastanın solunumu ve dolaşımı yerine gelene kadar sürdürüyoruz.